Cybertruck, yenilikçi tasarımı ve elektrikli otomotiv sektöründeki iddialı duruşuyla dikkat çeken bir model. Ancak otonom sürüş teknolojisiyle donatılması ile birlikte gündeme gelen bazı kazalar, bu teknolojinin gelişim süreci ve güvenliği hakkında önemli sorulara yol açtı. Olay nedir? iki bin yirmi beşin başlarında yaşanan bir olayda, bir Cybertruck'un otonom sürüş sistemi olan bir kaza yaşamasına neden oldu. Araç, daralan bir yolda şerit değiştirmek yerine düz ilerlemeye devam ederek önce kaldırıma çıktı. Ardından da trafik ışıklarına çarparak durdu. Kaza sonucu araç kullanılamaz hale gelirken sürücü herhangi bir yaralanma yaşamadı. Nedenleri ve analizi. Bu kazanın başlıca nedenleri arasında şu faktörler sıralanabilir. Yazılım sürümü, kazaya karışan Cybertruck'ta kullanılan F S D on üç iki nokta dört sürümü, otonom sürüş sisteminin en gelişmiş sürümlerinden biriydi. Ancak gerçek dünya koşullarındaki tüm olası senaryoları tam olarak öngörmek her zaman mümkün olmayabiliyor. Sensör verileri, otonom araçlar, çevrelerini algılamak için çeşitli sensörler kullanır. Bu sensörlerin verileri araçtaki yapay zeka tarafından işlenir ve kararlar alınır. Ancak bazı durumlarda sensör verilerinde hatalar veya eksiklikler olabilir. Bu da yanlış kararlara yol açabilir. Karar verme mekanizması, otonom araçların karar verme mekanizmaları karmaşık ve sürekli gelişen bir alandır. Her ne kadar bu sistemler oldukça gelişmiş olsa da, beklenmedik durumlarla karşılaştıklarında hatalar yapabilirler. Yol koşulları, kazanın yaşandığı yolun durumu, otonom sürüş sisteminin performansını etkileyebilecek bir diğer faktördür. Örneğin, kötü hava koşulları, zayıf aydınlatma veya yol işaretlerinin olmaması gibi durumlar, sensörlerin verilerini bozabilir ve yanlış kararlara neden olabilir. Sonuçlar ve gelecek. Bu kaza, otonom sürüş teknolojisinin hala gelişim aşamasında olduğunu ve mükemmel olmadığını bir kez daha gösterdi. Otonom araçların güvenliği, otomotiv endüstrisinin ve düzenleyici kurumların öncelikli konularından biri olmaya devam ediyor. Bu olayın ardından şu gibi sorular gündeme geldi. Otonom sürüş sistemlerinin güvenliği nasıl artırılabilir? Sürücülerin otonom araçlara olan güvenini nasıl sağlayabiliriz? Otomotiv üreticileri, yapay zeka uzmanları ve düzenleyici kurumlar bu sorulara cevap bulmak için çalışmalarını sürdürüyor. Gelecekte daha gelişmiş sensörler, daha güçlü yapay zeka algoritmaları ve daha detaylı yol haritaları sayesinde otonom araçların güvenliği önemli ölçüde artacaktır. Ancak tamamen hatasız bir sistem oluşturmak uzun ve zorlu bir süreç olacaktır. Özetle, Cybertruck'un yaşadığı otonom sürüş kazası, bu teknolojinin gelişim sürecinde önemli bir dönüm noktası oldu. Bu olay hem otonom araçların potansiyelini hem de karşılaştıkları zorlukları gözler önüne serdi. Gelecekte otonom sürüş teknolojisinin daha güvenli ve yaygın hale gelmesi için daha fazla araştırma ve geliştirme çalışmasına ihtiyaç duyulmaktadır.